Tamam.
E, arteria vena iliaca communisler dedik. İçeriye doğru giren dalına arteria vena iliaca interna, arteria vena iliaca externa. Erkek maketi olduğu için arteria vena testicularis ve üreter dedik. Ee, şurası yine üreterin mesaneye giren kısmı, pars intramural kısmı, prostat bezi. Şimdi şurada arteria vena iliaca externa bu şekilde gelecek. Aşağı doğru inerken arteria vena femoralis olacak. Şurada küçük küçük gördüğümüz arteria vena epigastrica inferior ve arteria vena testicularis yine. Sonra ligamentum umbilicale medianum apexinden başlayarak gidecek.
Hoca yanında
Pubis kemiği. Ee, mesaneyi söylemiştik. Görünen yerlerini tekrar edelim. Musculus detrusor vesicae dedik. Sphincter urethra internus dedik.
Gençler falan da geleceğiz abi.
Şurası ise musculus sphincter urethra externus. Şurası ductus semilunar, e, vesicula semilunaris, ductus ejaculatorius. Vesicula semilunaris'in sıvısı ductus ejaculatorius'a açılacak.
Eski basketçi abi.
E, erkek üretrası üç parçadan oluşuyor demiştik. Şurası pars prostaticası. Şurada pars membranacea kısmı olacak. Burada tam gözükmüyor. Ve pars spongiosa kısmı.
Ha, aynen.
Fossa naviculare uretra dedik.
Okul maçlarında okulda oynuyordu.
Ostium uretra externum.
Kulüp maçlarında ise okula karşı oynuyordu.
Ee, bu maket bu kadar sanırım.